Bu da pasif gelir oluyor. Aslında bundan sonra hayatınızın her alanında genel olarak dünyaya böyle bakmanız lazım. Ben ne yapabilirim de kendime pasif gelir sistemleri oluşturabilirim. Şunu unutmayın, dünyada sizin sahip olduğunuz bilgiye, yeteneklere, görüşe ihtiyacı olan insanlar var. Dünyada 8-8,5 milyar insan var ve bu insanların her birinin kendine has özellikleri var, kendine has ihtiyaçları var. Yani mutlaka sizin tedarik edeceğiniz hizmete evet diyecek, o hizmete para vermeye gönüllü insanlar bulursunuz. Bu konuda çok önemli bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Özellikle yapay zeka ile birlikte hem içerik konusunda zenginleşebilirsiniz, hem de yabancı dil bariyerlerini de yapay zeka ile birlikte çok kolay bir şekilde aşabilirsiniz. O yüzden de ülkemizde ben şuna katılmıyorum. Asgari ücrete hiçbiriniz muhtaç değilsiniz. Özellikle bu kendi işini kurma, yani pasif gelir sistemlerini kurma konusunda ne kadar çok çalışırsınız aslında kendi üzerinizde çalışmış oluyorsunuz. Kendi üzerinizde çalıştıkça da otomatik olarak piyasa değeriniz zaten ve ister istemez zaten artıyor.